Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce videonun içeriğinden bahsetmek istiyorum. Önce Bitcoin'i değerlendireceğiz. Daha sonra dolar endeksi, Total Market Cap, Tether dominans, Bitcoin dominans, bunlara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Öncelikle grafiğimizde son durum bu. Yükselen trendin üzerinde tutunmaya devam ediyoruz. Diğer taraftan da düşen trend bizi baskılıyor burada arkadaşlar. Bakalım ne tarafa kıracak. Hani yukarı kırma olasılığı yüksek gibi duruyor şöyle bakınca. Bakın arkadaşlar, ne diyorduk dün? 21.600 diyorduk. Üzerinde 4 saat kapatacağız. Maalesef dün birkaç deneme geldi. Kapanışlar 21.540'tan öteye gidemedi arkadaşlar. Ve biz bir türlü yükselemedik. Şimdi biraz daha seviyemiz aşağı çekilmiş durumda. Nerede mesela bir bakalım. Şöyle göstereyim. En son yapılan tepelerimiz 21.540 seviyesinde. Yani biz oranın üzerine atmamız gerekiyor arkadaşlar. 4 saatlik kapanış yapacağız. Şu şekilde çizelim. Şöyle. Bunu yapabilirsek o zaman yukarı doğru hareket başlar diye düşünüyorum. 21.540. Diğer taraftan burada bir yükselen üçgen formasyonu oluşmaktadır. Bu da %70 yukarı kırdığını varsayarsak hani yukarı gitme potansiyeli var. Ama ne olur ne olmaz diyerekten 20.700 desteğini takip edeceğiz. Yani destek kırılmadıkça düşüş beklemeyeceğiz arkadaşlar. Direnç kırılmadıkça da yükseliş beklemeyeceğiz. Bu aralıklarda gitgeller yapar. Direncin üzerine atabilirsek sıradaki hedefimiz 22.400 seviyeleri olur diye düşünüyorum. Yani dünden beri değişen pek bir şey olmadı. Sadece şu son tepeyle burada bir direnç hattı teyit edildi. Diğer taraftan düşen trendimiz de eğim verdi aşağı yönlü. Yani arkadaşlar 21.540 üzerine atacağız. 4 saat kapanış yapacağız. Şimdi arkadaşlar dün burada ayı bayrağından bahsettim. Birileri yazmış hani ayı bayrağı değildi, şimdi niye ayı bayrağı diyorsun? Ya arkadaşlar şuradaki ayı bayrağınla şuradaki ayı bayrağın aynı olur mu? Yani ben geçen burayı anlatıyordum size. Burada bayrağın boyu çok uzun. Direkten daha uzun diye anlattım. O buradaki bayraktı arkadaşlar. Dünkü videoda da şuradakinden bahsediyorum. Yani ikisi aynı şey değil. Komik duruma düşmeyelim lütfen. Hani fazla bilgin yoksa böyle yazma yani. Rezil duruma düşme. İyiliğin için diyorum. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Bu yükselen trend çizgimiz önemlidir. Diğer taraftan da ana kanalımızda 10 yıllık kanalımızda da alt çizgisi hemen hemen aynı seviyelerden geçmekte. Bakın biz hala tutunuyoruz bu alt çizgide. Çok önemli bir yere geldik aslında biz. Bakın hem 10 yıllık destek bölgesindeyiz. Şu an üzerindeyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Hem de Kısa vadeli yükselen trendin üzerindeyiz. Yani en dipten yapılan yükselen trendin de üzerindeyiz. Çok önemli yerde. Diğer taraftan şöyle Bollinger bandını açacak olursam çok aşırı bir daralma olduğunu görüyoruz. Bu da bir patlamaya işaret. Yani sert bir hareketin geleceği anlamına geliyor. Fazla zamanı kaldığını düşünmüyorum. Bakın ne zaman daralırsa böyle bir yere kırıyor değil mi? Yukarı kırmış burada mesela. Yani şu anki daralma buradakinden daha fazla daralmış. Gördünüz mü? Yani uzun zamandır BTC'de böyle bir daralma görmedik. Daralma ne kadar dar olursa patlama da o kadar şiddetli olabilir. Bakın şurada da daralma vardı. Yukarı kırmış, gördünüz mü? Yani çok fazla buralarda takılmaması gerekiyor diye düşünüyorum. Bollinger bandına bakacak olursak. Neyse devam edelim arkadaşlar. Dolar endeksine değinmek istiyorum. Biliyorsunuz dolar endeksinde 30 yıllık bir kanalımız vardı bizim. Ve geçen hafta mı neydi en son değindiğimde dolar endeksine şöyle bir şey anlattım size. Bakın arkadaşlar, kanala geri çekildik. Haftalardır tutunuyoruz üzerinde diye. Ve haftalık kapanışta yükselen tepe şeklinde geldi. Normalde yükselişin devam etmesini bekleyebiliriz. Değil mi? Ve yükseliş devam etti gördüğünüz gibi. Şu an ne durumdayız? Bir 4 saatte bir gidelim. 4 saatlikten bakınca en son tepeyi kıramadığını görüyoruz. Bakın daha önce de bu bölgelere gelmişti. Şöyle yatay çizersem görürsünüz. Şöyle. Gördünüz mü? Tam aynı noktaya gitti, geri çekildik biz. Şimdi burada ikili tepe mi yapıyor acaba? Olabilir tabii ki, olabilir. Ama biz yükselen trendi çizip takip etmemiz daha doğru olur. Şöyle yapalım onu da. Şuradan bir yükselen trend çizelim. Bakın arkadaşlar, düzeltme beklemek için dolar endeksinde bu trendin kırılması lazım. Şu an nerede? 108 seviyesinde. Yani 108 altında 4 saatlik kapanış gelirse o zaman yeniden 105'lere kadar gevşemeler görülebilir. Şimdilik trend yukarı yönlü duruyor. Yani direncimiz 109.30, desteğimiz de 108. Yani bakalım ne tarafa kıracak. Bu iki seviyeyi takip edebilirsiniz dolar endeksinde. Ve dediğim gibi yani direnç önemli. Orayı kırmayı başarırsak arkadaşlar o zaman yükseliş daha da sertleşebilir. Bakın şuralarda bir dip yapılmış. Ne zaman? 2001 yılında. 111 seviyelerinde. Oralar ilk hedef olur. Oraların kırılması durumunda 120 seviyeleri bile gündem olabilir arkadaşlar. Ama trend kırılırsa da yeniden 105'lere bir gevşeme görebiliriz. Yani şu an dolar endeksinde durum bu. Her gün değinilecek bir konu yok yani, anladınız mı? Hani insanlar söylüyor ki her gün değinin bu dolar endeksine. Bu sefer her gün yarım saatlik videolar çekmek zorunda kalacağım. Neyse şimdi gelelim total market cap'e. Nedir bu? Piyasadaki tüm parayı temsil ediyor. <clears throat> Yani şu an 1 trilyon dolardayız biz, gördünüz mü? Nereden düştük? 3 trilyon dolardan düştük 1 trilyona kadar. 2 trilyon dolarlık para çıkışı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Az para değil tabii ki.
Şimdi bir Bitcoin'i analiz edebilirsin, bir de bunu analiz edebilirsin. Bu piyasadaki tüm parayı temsil ediyor. Bitcoin analizi yaptığımızda sadece Bitcoin'e odaklıyız. Yani bunun içinde altcoin'ler de var, Bitcoin de var arkadaşlar. Şimdi burada görüyoruz ki ayı piyasasında bakın şu 2018 ayı piyasasında diyelim kırmızıya geliyor, orada dip yapıyor, kademeli olarak yükselişe geçiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi biz bir daha kırmızıya geldik, dip yaptık ve yeşil mum yaktık arkadaşlar. Yani biliyorsunuz dip sinyallerimiz var. Onunla ilgili videolar çekiyoruz pazartesi günleri. O esnada da Total Market Cap'te kırmızı ortalamaya kadar düşmüş MA50 geçmişte olduğu gibi. Ve daha sonraki aylık kapanış yeşil renk geliyor. MA55'in de üzerinde yapıyor. Ve en sonki düşüşlerle de bakın arkadaşlar bir retestimizi yapıyoruz MA55'e. Gördünüz mü? <coughs> Yani şu açıdan bakınca bir problem yok gibi duruyor. Normal bir geri çekilme olarak duruyor. Buradan da kademeli olarak sarıya gitmesi beklenilir. 1.39 trilyon. Bakalım gelecek mi? 390 milyar dolar para girmiş olur öyle bir durumda, değil mi? Bir de aylıkta indikatörlere bakalım. Bakın mesela aylıkta stokastik al vermiş. Bu güzel bir durum. Haftalıktan bakmak lazım bir de. Haftalıkta da arkadaşlar burada da MACD'de al sinyalimiz var. Önemli bir durum. RSI'ye bakıyoruz. RSI de ortalamasının üzerine atmış. Bu da güzel. Stokastik aşırı alım bölgesinde geziyor. Şu an kesişmiş olsa bile haftalık kapanışa daha çok var arkadaşlar. Pazar gecesine kadar zaman var. Yani şu anki mum <clears throat> biraz yükselsin, örnek vereyim. O zaman da bu kesişim yok olur. Yani haftalık kapanışı öyle değerlendirebilirsiniz. Daha erken. Şimdi Tether dominansına gelelim. Biliyorsunuz uzun zaman önce Tether dominansı analiz yapmıştım. Ne zamana kadar? İşte şurada kırılıma kadar. Yeşil çizgiyi o zamanlar çizdiydik. Eski takipçiler bilir. Bu yeşil çizginin üzerine gidersek Bitcoin'daki düşüşler iyice teyit edilir diye anlattıydık o dönemlerde. Niye? Çünkü bu grafik yükseldiğinde insanlar daha çok nakite geçiyor. Niye? Bu Tether'in dominansı. Yani piyasadaki paranın %6'sı Tether'de, örnek vereyim şu an, değil mi? Daha önce ne kadardı? %4'ü Tether'deydi. Yani bu yükseldi mi? Demek ki bir panik havası var. İnsanlar nakite geçiyor anlamına geliyor. Ve şu an bakıyoruz. Bir geri çekilme yaşanıyor arkadaş. Acaba zirveyi gördü mü? <coughs> Pardon. Aylık grafiği açarsak Aylıkta arkadaşlar gördüğünüz gibi MACD'de çubukların kısaldığını görüyoruz. Yani bir momentum zayıflaması var büyük resimde, aylık grafikte. Ve aylıkta da stokastik RSI teyitli bir şekilde sat vermiş. Yani böyle kesişmiş ve aylık kapanışını yapmış. Ve tepe noktalardan yapmış bunu arkadaşlar. En tepe noktadan sat sinyalini vermiş. Bu da ne anlama geliyor? Bir düzeltme sürecine girebilir diyor. Bu düzeltmeye girerse de bu da piyasa için olumludur. Yani Bitcoin için olumludur. Altcoin'ler için olumludur. Peki nerelere düşebiliriz? Daha önce kırdığımız direnç destek haline geldi. Atıyorum 4.85 seviyelerine kadar gevşemeler görülebilir. Yani bu da diyor ki ben zirve yaptım diyor. <coughs> Bitcoin'de dip yapmış olabilir diyor. Şimdi dominansa gelelim. Bitcoin dominansına. Burada da arkadaşlar şöyle önce kısa vadeli bir bakalım. Bakın şöyle bir tablo çizdim ben. Yani hem destek noktalarını çizdim hem direnç noktalarını. Gördüğünüz gibi mesela turuncu çizgiyi kırmış düşmüş. Nereye düşmüş? Mavi çizgiye kadar düşmüş. Bakın şöyle haftalıktan göstereyim hatta. Daha net görünsün. Gördünüz mü arkadaşlar? Net bir grafik var. Mesela şurada bir düşen trend var. Şurada iki tane iğne var gördüğünüz gibi. Bir de buradaki iğne, onları baz alıp çizersek retest yapmış gibi duruyor. Yani düşen trendi kırmış, retest yapmış. Düşüş devam edebilir mi? Şöyle de olabilir arkadaşlar. Şöyle de çizebiliriz. Örnek vereyim. Şu şekilde belki şu yukarıdaki iğneler fake'tir yani. Anladınız mı? Yani şu şekilde çizersek de bir tık daha düşmesini bekleyebiliriz. 39 seviyelerine doğru. Ama daha sonra da ben şöyle bir hareket bekliyorum dominansta. Şöyle kademeli olarak şuraya doğru bir yeniden bir retest yükselişi beklerim yani. Tamam mı? Yani %44 seviyeleri tekrardan gündem olabilir. Şimdi bunu destekleyen ne var elimizde? Aylık grafik var arkadaşlar. Dominansta aylık grafikte şöyle göstereyim. Önemli burası. Öncelikle RSI'ye bakıyoruz. Yıllar önce dominans dip yaptı. Ne zaman? 2018'de. Değil mi? Ondan sonra kademeli olarak yükseliş trendine girdi. Bu esnada RSI ne yaptı? Bakın ortalamasının üzerinde aylık kapanış yaptı. Daha sonra bir daha geri çekildi. Retest yaptı ortalamasını. Gördünüz mü? Ve ondan sonra tutundu, yoluna devam etti. Şimdi de aynısını görüyoruz. Ortalamasını kırdı. Bir retest hareketi mi yapıyor acaba? Geçmişte olduğu gibi. Olabilir. Niye olmaz? Diğer taraftan da bakın MACD'ye bakıyoruz. Aylıkta al sinyali vermiş. Gördünüz mü? 2 aydır al şeklinde gidiyor. Şimdi bu MACD Dip yaptığında Bitcoin gördünüz mü? Dominans pardon. Kademeli olarak yükselişe başlıyor. Şu noktada al sinyali veriyor MACD. Tam burada bakın şurada al sinyalini veriyor. Ve dominans ondan sonra yükseliş trendine geçiyor uzun vadeli. Tamam mı? Uzun vade bu hemen yarın olacak bir şey değil. Aylar boyu kapsıyor yani. Belki de 1-2 senelik bir trendten bahsediyoruz. Aynı sinyali şimdi de verdi MACD. Gördünüz mü? Al verdi. RSI ortalamasının üzerine attı. Bunlar olumlu şeylerdir arkadaşlar. Bakın geçmişte o esnada bir stokastikte sat sinyali gelmiş şu bölgelerden gördüğünüz gibi. Şu anda da bir sat sinyali var. Yani bu sat verdiğinde arkadaşlar RSI ortalamasının üzerine atmışmış. Şimdi de aynı durumda ama bu MACD yanıldığını görmedik biz aylık grafikte, dominansta. Yani diyor ki bir tık daha geri çekilebiliriz diyor ama ondan sonra ben bir yükseleceğim diyor. Uzun zaman yükseliş trendine girebilirim diyor. Şimdi bu ne anlama geliyor altcoin'ler için? Şöyle anlatayım arkadaşlar. Dominans yükselirse normalde altcoin'ler için iyi bir şey değil. Ama şu şartlar altında iyi bir şey. Mesela diyelim dışarıdan para girdi piyasaya, değil mi? Demin total market cap'te atıyorum 390 milyar dolar girebilir dedik değil mi ilerleyen aylarda misal. Yani o para girerken o paranın daha büyük kısmı Bitcoin'e giriyorsa o zaman dominans yükselir ama altcoin'lere de giriyor. Anladınız mı ne demek istediğimi? Sadece atıyorum %60'ı Bitcoin'e giriyor o paranın. %40'ı da altcoin'e giriyor. Öyle bir durumda da dominans yükselebiliyor. Önemli olan ne biliyor musunuz? Piyasadan para çıkarken dominansın yükselmesi, işte bu sıkıntı arkadaşlar. Hani bu da ne anlama geliyor? Altcoin'lerden daha fazla para çıkıyor piyasadan. Öyle düşünebilirsiniz. Yani şöyle anlatayım. Eğer dominans yükselirse, dışarıdan para girmezse o zaman bezdirici bir sürece gireriz altcoin'lerde. Ama dışarıdan para giriyorsa ve dominans yükseliyorsa o zaman durum iyi. Piyasa yükselirken normal, yani Bitcoin yükselirken dominans düşüyorsa bu da altcoin'ler için ekstra iyi bir durum. Anladınız mı? Yani dominansın matematiği biraz böyle çalışıyor. Yani durumlar bu arkadaşlar. Yani dominans, Tether dominans, total market cap, dolar endeksi bence net olduğunu düşünüyorum. Detaylı değindiğimi düşünüyorum. Tekrardan Bitcoin'e gelecek olursak şimdilik arkadaşlar sabırla kırılımı bekleyeceğiz. 21.540'ı takip edeceğiz. Üstüne 4 saat kapattı ve yukarı yönlü hareketi bekleriz. 20.700 altına 4 saat kapattı mı da aşağı yönlü hareketi bekleriz arkadaşlar. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.